Kronik böbrek yetmezliği çeken hastalar için ne öneriyorsunuz?
Evet, kronik böbrek yetmezliğine karşı huş ağacının dalını, yaprağının destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. Bunda birçok vitamin, mineral, enzim var da bizi ilgilendiren en önemli bir şey nedir? Betulinik asit diye bir asit içerir. Betulinik asit cilt kanserine dair klinik araştırma var bununla ilgili. İsteyenler bakabilir PubMed'den, Google'dan. Cilt kanserini dahi tedavi ediliyor. Betulinik asit. Bu böbrek yetmezliğinin sebebi nedir? Üşütme, grip, nezle zamanla tedavi edilmese kana karışan iltihap böbreklerde nefron denilen hücreler var. Her böbrekte birer milyondan 2 milyon ortalama her insanda nefron, süzgeç hücre var. Kanımızı bunlar süzüyor. Bir insanda 5 litre kan var diyelim. Bu kanı 1200 defa günde dönüyor, temizleniyor. Yani 7 ton 200 litre kan temizliyor böbreklerimiz. 7 ton 200 litre bir insanın böbrekleri kanı temizliyor her gün. Sürekli temizlik. Fakat bunlardan işte üşütme, grip, nezle, faranjit, şu şu vesaire rahatsızlıklardan dolayı tedavi olmasa kana karışan mikrop böbreklerde enfeksiyonu tetikler veyahut da üşütme, grip vesaire başka sebeplerden dolayı da olabilir. Bu süzgeç hücrelerden 3000'i 5000'i iltihaplanırsa ultrasondan anlaşılmaz. Çünkü milyonlarca hücre var.
Hı hı.
Zamanında anlaşılmazsa, teşhis edilemezse ne olur? Zamanla problem çoğalır. Nefron hücrelerinin şekli deforme olur, bozulur. Bozulursa artık kreatin oranı, üre oranı yükselmeye başlar. Denge bozulur. Böbrek yetmezliği. Kreatin yükseldi mi onu durdurmak mümkün değil artık. Yavaş yavaş böbrek iflas eder. Evet, bu bitki huş.
Huş, evet.
Bunun bir kediciğinde şu sarkanlara 1 milyondan fazla süzgeç şey var, polen var. Polen yayar. Döllenme tozcu. Bu da ağaç. Ak ağaç da denir huş ağacına. Böbreklerdeki bu gördüğünüz glomerülden tam 2 milyon her insanda süzgeç.
Hı hı.
Şimdi bunların fonksiyonu bozulmaya başladı mı işte doktora gittiniz, kreatin yavaş yavaş tehlikeli noktaya doğru gidiyor. İşte 5 olursa diyalize girecek.
Diyalize giren o kadar çok hasta var ki, değil mi?
Şimdi bir ilköğretim okulunun müdürü Silivri Kapı'da doktoru demiş ki git koluna fistül açtır.
Maalesef ki.
Yani buradan diyalize girmesi için fistül açtır. Artık böbreklerin %10'un altına düştü çalışması. Bitti yani, yapacak bir şey yok.
Adam zaten böyle içeri girdiğinde baktım. Renginden anladım. Dedim ki böbrek hastası mısınız? Nereden biliyorsun? Renginden belli, sararmış. Yani böbrekleri kanı temizlemiyor. Dedi ki evet. Çocuklar bulmuş internetten dedi geldik buraya bakalım ne olacak. Dedim ki sorun değil. Huş seti kullanıyorsun. 6 hafta doktora gidiyorsun, muayene oluyorsun.
Hı hı.
6 hafta kullandı. Değerleri %10'u altına düşen böbreklerin fonksiyonu %20'ye çıktı. Dedi ki ya çok iyi. Acele yok. Devam edeceksin. 36'ya çıkınca 3 ay sonra ben bırakıyorum. Dedim ki daha 36'ya çıktı.
Eyvah.
Abi bu bana yeterdi. Belki yeni bir buluş yapılırsa 10 yıl bu beni idare eder. <laughs> 10 yıl sonra yeni bir buluş yapılırsa dedi. <laughs> Onu denerim. Ya bitkilere adam tedavi oluyor, iyileşiyor. Diyor ki belki ileride bir şey bulunur. Ne bulunacak? Bu böbrek mi bulunacak? Marketten al tak. Öyle bir şey mi var? <laughs> Yok yani henüz böyle bir şey yok. Bu teknoloji belki 50 yıl sonra olacak. Belki 100 yıl sonra. Yani bakkaldan elma armut alır gibi organ alıp takacaksın. <laughs> Ama o teknoloji şimdi yok. Şimdi Gökçek var. <laughs> Huş. Huş kullandığınızda bunun içerisinde ama huş da sadece bir bitki ekstraktı değil. Altın başak otu, Solidago vulgare. Bu çok çok etkili. Isırgan yaprağı, ayrık kökü, ardıç kozala, yani 10 çeşit bitki ekstraktı var. Mükemmel bir karışım. Ekstrak hepsi. Bizde bitki tozu yok. Hepsi bizim üretmiş olduğumuz bütün ürünler bitkinin destilasyona damıtılarak elde edilen ekstrakttan üretilir. Mesela huşun yaprağı 15 lira. Tozu öğütürsün, kurutursun, tozu 15 lira, 20 lira. Fakat bunun destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı 500 lira. Hiçbir firma ekstraktan ürün üretmeyi düşünmüyor. Maliyetten dolayı. Oysa bizim için maliyet önemli değil. Niye? Biz firma değil miyiz? Firmayız ama önce insan düşünüyoruz. Faydamız olsun. <clears throat> Topluma, insana, hastalara. Bu nedenle en kalitesini üretmeye çalışıyoruz. Üretiyoruz da zaten. Kullananların bunlarla ilgili yüzlerce yorumu var. <clears throat> Yani 100 binden fazla Facebook'ta teşekkür yorum var.
Hı hı.
Bizim ürünleri alıp kullananların, isteyenler, merak edenler bakabilir.
Bakabilir. Peki.